Ülkemiz Türkiye kanalından hepinize merhabalar. Bu videoda iki bin yirmi üç yılında açıklanan verilere göre Kahramanmaraş ilçe nüfuslarını küçükten büyüğe sıralı şekilde göreceğiz. Bu veriler altı Şubat iki bin yirmi üç depremi öncesine aittir. on bir Ekinözü on bin iki yüz doksan, on Nurhak on iki bin iki yüz elli yedi, dokuz Çağlayancerit yirmi iki bin üç yüz elli, sekiz Andırın otuz bir bin iki yüz yirmi dört, yedi Göksun elli bin altı yüz yetmiş altı, altı Pazarcık yetmiş bin yüz yetmiş üç, beş Türkoğlu yetmiş sekiz bin dokuz yüz yetmiş altı, dört Afşin seksen bin kırk dört, üç Elbistan yüz kırk bir bin üç yüz yedi, iki Dulkadiroğlu iki yüz yirmi altı bin dört yüz dokuz, bir on iki Şubat dört yüz elli üç bin yedi yüz otuz. altı Şubat iki bin yirmi üç depremi öncesinde açıklanan son verilere göre Kahramanmaraş ili nüfusu bir milyon yüz yetmiş yedi bin dört yüz otuz altı kişidir. Bana destek olmak için kanala abone olabilir, görüşlerinizi yorumlarda benimle paylaşabilirsiniz. Saygılar.